Hepinize merhabalar arkadaşlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda da etkinliklere katıldık. Element denemeleri yaptık. Klasik rutinlerimizden kısa kesitler sundum. Bu videoda eğer element işine girecek arkadaşlar varsa onlara da rehber olacak kadar element denemesi yaptık. Yani getiriyor mu, kazandırıyor mu, götürüyor mu? Bunları görebilirler. Hepinize iyi seyirler. Akşama balıkçılık etkinliği varmış. Bu sebepten ötürü bu etkinliğe katılırken karbon fiber alacağım. Yani yaklaşık 2 won'a gelmiş olacak. Bir şey değil. Yani bir etkinlikte bu akşam 6 saat varmış yaklaşık. 7 ile 1 arası. Her türlü amorti ederiz ve yandan ya bir mabi tutarsa onlar da bize kar kalır. Şimdi klasik ağacımızın altına da geldiğimize göre güncel piyasada 19 sandık bir tane metal ediyor. Bunları açacağız. Geçen videodaki gibi fail olmamak için sohbet satırını falan kapattım. Başlıyoruz. Hepsini tık aynı büyülü yumurta açar gibi her birini açıyoruz sandıklarımızın. Ya hero ya merro olacak. Yani şu an güncel piyasada 4.75'e bir metali satabilirsiniz. Hidralarda klasik 12'lisi 3 won şeklinde satılıyor. Çıkmış mıdır bakalım. Çıkmamış, gördüğünüz gibi. Düz mantık baktık mı gerçekten uygun gibi görünse de çıkmadı mı gerçekten çıkmıyor. Yani aşırı kelekmiş yani, çıkmıyor, tamam çıkmaz da bu kadar da kelek olmaz arkadaş. İki tane kötü ruh çıkmış ya, dalga geçer gibi. Neyse canımız sağ olsun diyeceğiz. Yapacak bir şeyimiz yok. Aa, iki tane de 10 emiş kuşağımız varmış. Ben bunları hemen gidip deneyeyim. Şimdi geldik klasik kuşak yakmak için geldik. Hayret geçti. Balıkçılık etkinliğine de kısa bir süre kaldı. Ben şimdiden karbon oltamı aktif edeceğim. Dursun elimizde. Nesne marketten de kılavuz almadım. Bunlardan elimde çok var. Olur da başka zaman kendim tutmak istersem o zamanlar için bir kılavuz çekebiliriz. Böyle başlayacağım. Eğer bilmeyenleriniz varsa balık tutmak için de şöyle bir taktiği yapabilirsiniz. Çift zırh koyup envanterinizde şu şekilde koydunuz mu? Göstereyim hemen. Kılavuzu takmadığımız için ne tuttuğumuzu göstermiyor. Böyle animasyon olduğu zaman da direkt zırhımızı değiştirdik mi bu oltayı geri çekme animasyonundan kurtulmuş oluyoruz. Böylece daha çok hani bir saatte daha çok balık olta atmış olabiliriz. Etkinliğe anca şimdi başlayacağım. Yaklaşık saat 8.30 oldu ama ne tutarsak aralarda kar. Bir de nasibimizde daha ya bir yengeci varmış. Belki sizlerle beraber bunu tutarız. 10 M de etse bir getiridir ama ne yazık ki tutamadık. 38 tanesini 120 won aldım. Altın kainler vardı. Şimdi 36 tanesini 120 won'a vereceğim. 2 tanesi bize kar kalmış bulunacak.
Verelim, biraz kasıyor. Hayırlı olsun. Bir arkadaşımızın zodyak hançerine 18 element getirmeye çalışacağız. Kendi kuşaklarımızdan birisini ise rehin olarak vereceğiz silahına karşılık. Atınca kayda devam edeyim. İlk başarılısını ekledik. Maalesef 2 geldi. Bir daha düşüreceğiz. Bu seferkine beraber bakalım kaç gelmiş. 1 gelmiş. Düşüreceğiz. Üçüncüyü de ekledik. Yine maalesef 2 gelmiş. Yine bir tane ekledik. Yine 2 gelmiş. Bu nedir ya? Yine bir daha denedik. Yine 1 geldi. Bu nedir Allah aşkına? Bir tane daha denedik. 4 gelmiş. Bir 6 gelse artık. Bakalım. Sonunda ilk 6 geldi. Gerçekten yeter. Kaç oldu ya? Bir tane daha ekledi bakalım. 12 geldi. 12 kolay gelmiş oldu ikinci artı 6. Umarım artı 3'teki %6 da kolay geçti. Sonunda 18 geldi ama gerçekten sinir harbi geçirdim yani. Bu kadar da uyuz bir şey olamaz. Başka zaman aramasak, garantili atmasak 8 gelir, 6 gelir. Var ya, bu kadar zor geldiğini kaçıncıda geldi? 20 kere de mi? 20, 18 kere de mi ne geldi sonuncu %6? Şaka gibi gerçekten. Neyse, tamamlamış bulunduk. Yaklaşık 72 won atıyorduk zaten. Arkadaşımıza teslim edelim. Harbiden bir de giden zamana da sinir oluyorum yani gerçekten. Arkadaşımızın silahına zor da olsa 18 elementi getirdik. Kendisi verdiği rehini ve işlem ücretini bize eklesin. İyi günlerde de kullansın. 59 sandık artı 60 won para koyacaktı. Deminki 18 deneme işleminden sonra kendi silahımı belki 24 getiririm diye düşünüyordum da kesinlikle uğraşmaya değmez. Buzu seçelim, takalım. Silahımızı da elimize taktık buzlu şekilde, böyle devam edelim. Element işiyle falan uğraştık. Toplam 1 saat 45 dakika kadar balık tutabildim. O iki tane ya bir iki tane altın suda kıvır zıvır. Ve şu kadar da 1825 tane de balık sandığı kasmışız 1 saat 45 dakikada. Etkinliğin de 50-60 dakikası kaldı. Oynamaya çalışacağım ne kadar olursa artık. Etkinlik bitti. 267 tane sandığı oynayamadım. Bu kadar bu karakterimde var. Bu karakterimde ise 3, 6, 31, 51, 66 sandıkta burada var. Ortalama 2 açım desek. Yani iyi, hiç yoktan biraz bir şeyler oldu. Ama gerçekten direkt Alt F4 çekip bilgisayarı kapatacak kıvama geldim. Bu yapboz oynamak çok sıkıyor. Birazdan ay ışığı etkinliği olacak. Şu sandıkları açalım. Bir tane 30 dakikalık eldiven alabilecek miyiz? Ona bakalım. 30 dakikalık eldiven demir sandıktan çıkıyormuş. Görmüş olduk. Bir tane çıktı. İnşallah bunlardan da çıkıyordur da bir iki tane çıkar. Şöyle hızlıca açalım hemen. Yerimiz kalmadı şansımıza. Çıkıyormuş. Toplamda 3 tane oldu. Hiç yoktan 6 saatlik etkinliğin 1,5 saatinde bunları kullanabileceğiz. Depoya yerleştirelim, etkinlikte kullanalım. Sonunda ay ışığı etkinliği bitti. 2 karakterimde kastım. Tam 2601 tane olmuş. Tabi bir tanesi 3-3,5 saat kasamadım. Çok savaştık gerçekten. Yerimize çöktüler. Biz milletin yerine çöktük gibi bir şeyler oldu. Uğraştık yani, bu kadar kastık hiç yoktan. Yani 13 paket 3,5 won olursa ileride 45 won para hiç yok. Bir arkadaşımızın R8 Zodiac yayı ve R9 Zodiac pençesine element işlemleri yapacağız. İlk başta 50 won rehin veriyorum göstermelik eşyaları için. İlk önce yayın alıp atalım. Arkadaşımızın yayına %6 geldi maalesef. Şimdi pençesini bize verecek. Biz de yayı teslim edeceğiz. Zaten rehinimiz hala kendisinde. İşlem ücretini de en son alacağız. Verdik. Ekleyelim biz bunu. Ben çok kayıtlara girmedim de bir kere artı bir de bir gelmişti. Sildik. Sonra şansını arkadaşımızın %6 geldi. Dün biliyorsunuz 18 seferde ekleyemediğimiz %6'yı ikinci eklememizde getirdik. Sonrasında 4-2 şeklinde geldi sanırsam. Toplamda bu kadar bir borcu vardı. 59.1 won oluyordu. Bu kadar paraya anlaştık. Kendisi iyi günlerde kullansın. Hep ruh taşı okuyordum puanım eksiye düşmeyecek kadarken. Şu sinsi zehir G11 yani P'ye deneyeyim dedim. Gitti 200-300 puan için agresife düştük. Hemen başka CH'den pazara geldim. Bir tane zen alalım ki biz agresifken ölürsek bizim yılan hançerimiz, her şeyimiz düşer yere. Şimdi saat gece 1.30 1.40 olmuş. Gördüğünüz gibi bakın bu benim kendi karakterim, işsizin bir milletin adına sahte hesap açıp falan yazıyor. Ben de şunu şöyle işleteyim. Halbuki karakter benim kendi karakterim zaten burada duruk. Ama yazıyor, ben de sanki arkadaşımın çarıymış gibi, haberim yokmuş gibi böyle kafamdan bir muhabbet uydururum. Bakalım nasıl.
Geliyorum diyelim bakalım. Şu an kurbanını buldu. Ulan insan bari farklı loncadan birini yazar. Sonuçta birçok kişi kendi yançerleri oluyor loncada. Gardiye geldim, bu bizim karakter. Eleman nerede? Ulan bak bak fırlamaya bak. 315 yan koyalım. Won koydum diyeyim bakalım. Ne diyecek? Fırlamatöre bak. Buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ediyorum. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.
It's all about humanity. About humanity.